Sabri Bey'le karar aldık. Pırıl pırıl yapacağız apartmanı.
Yapacağız inşallah.
Neredesin Şükrü?
Özür dilerim.
Düğün evinde oynanır. Böyle kös kös oturacak mıyız? Vatandaş sıkıldı. Hadi. Hadi damat bey. Buyurun yenge.
Ay ben oynayamam.
Bak ben tek kolumla oynuyorum ama.
Ne olacak canım, bu bizim düğünümüz. Şöyle şöyle. Hadi.
Ha şöyle. Hadi bakayım şöyle. Vatandaş şöyle efendi gibi oynasın. Hadi hop hop hop. Hanımefendi sizi de böyle alayım.
Ben nasıl oynarım evladım?
Vay! Sayın müdürüm. Sayın müdürüm.
Ben bilmem Yavuz Bey.
Ne var bunda bilmeyecek sayın müdürüm? Haydi hop! Aa, şöyle. Kalk sayın abim, oynayacağız. Kalk sayın abim, oynayacağız. Allah Allah.
Anne babama bak.
Çok beceriksiz.
Hey! Düğün dedin işte böyle olur be. Aslan Sabri Bey. Oh!
Kapıya bastın mı kapıya?
Tabii canım.
Hasta bu hasta.
Sabri Bey.
Ah, çapkın damat. Haydi sayın müdürüm bastır bakayım. Aslan damat aslan. Hay!
Aslan babacığım benim be.
Bak herkes oynuyor. Yeter artık ama.